Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizler için çok değişik bir puzzle seçtim. Bakın, tam birbirinden farklı 6 tane sevimli mi sevimli hayvanım var. Ve hepsi 6'şer parçadan oluşmaktadır çocuklar. Siz bu sevimli hayvanlarımın isimlerini biliyor musunuz? Bakın, bu kelebek, bu salyangoz, bu uğur böceği, bu helikopter böceği ve bal taşıyan arı ve kurbağa. Şimdi bu puzzle'ıma başlayalım mı? Hadi. Evet çocuklar, ben sizler için parçalarını çıkardım. Bakın, bu puzzle'ımın parçalarını çıkardıktan sonra bu şekilde görünüyor. Sizce hangisinden başlayalım? Bence helikopter böceği. O zaman ilk parçasından başlayalım. Bu puzzle'ım birazcık kolay mı sizce de? Ama o kadar sevimli görünüyorlar ki yapması çok güzel. Siz de arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle bu şekilde puzzle oynayabilirsiniz. Bakın, helikopter böceğini hemencecik tamamladım. Şimdi hangisini yapalım? Şu sevimli salyangoza ne dersiniz? Nasıl da gülümsüyor. Evet sevimli salyangoz. Seni de tamamlamak üzereyim. Bana el mi sallıyorsun? Şimdi kimi yapalım? Şu güzel mi güzel kelebeğe ne dersiniz? Ne kadar da güzel görünüyor kelebek. Evet. Seni de tamamlayacağız güzel kelebek. İşte bu da son parçam. Tamam. Elindeki çiçek de çok güzelmiş. Şimdi kimi yapalım? Kurbağaya ne dersiniz? Kurbağamın da ayaklarından başladım. Gövdesini yapmaya devam edelim.
Onu da son parçasını yerleştirdik. Şimdi arıyla devam edelim. Sevimli bal kovanozunu taşıyan arı. Bizim için bal mı yapıyorsun yoksa sen sevimli arıcık? Çok teşekkür ederiz. Bal yemek çok güzeldir çocuklar, çok besleyicidir. Sevimli arımızı da bitirmek üzereyiz. Evet, onu da bitirdik. Ve son olan Uğur böceğini yapacağız. Merhaba Uğur böceği. Çok güzel görünüyorsun. İşte seni de tamamladık. Bu şekildeydi çocuklar puzzle'ım. Çok eğlenceli ve çok güzeldi. Sizler de puzzle oynamayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olun. Sizleri çok seviyorum.